Bu Mustafa ile Karan'dan hiç ses çıkmıyor.
Neden sen
Umarım kötü bir şey yapmıyorlardır ya. Gideyim bakayım bir ne işler çeviriyorlar yine.
Karalama şeyi?
Hey, buralar ne böyle?
Karalamasana.
Ay, buraların hali ne böyle?
Her yeri karalıyorsun. Bu yaptı.
Şuna bakın, bu evin hali ne böyle?
Bu yaptı. Bu dağıttı.
Her tarafı darmaduman etmişsiniz.
Bu dağıttı.
Hani sadece boya yapacaktınız, oyun evini boyayacaktınız.
Al boyadığına bak.
Anneciğim ne yapıyorsun?
Al.
İki, iki tane kalemle ne yapıyorsun ya? Bu evin hali ne böyle ya? Aşk olsun size ama Mustafa, Karan. Her tarafı mahvetmişsiniz. Kağıtlar, büyük Lego parçaları, Niloya yerlerde, ıslak mendiller, kitap. Bu ne böyle? Her tarafı birbirine karıştırmışsınız. Ha? Bak hiç dinliyorlar mı beni? Bir beni de duysanıza bir. Hey Karan Efendi, buralar niye böyle darma duman? Söyle bakayım bir.
Ben dağıtmadım.
Sen dağıttın.
Kim dağıttı anneciğim?
O dağıttı.
Bu Niloya kimin? Bu Niloya kimin söyle.
O da onun.
Şuna bak, tahta kalemleri yerlerde, tahtayı da karalamış bırakmışsınız. Puf bir yerde, her şey bir yerde, her yerde kalemler var. Böyle boya mı yapılır bu kadar dağınıklığın içerisinde ya? Ne yapıyorsunuz? Örgütleme, örgütleme. Ne yapıyorsunuz?
Sen ondan dağıtmadın.
Neymiş?
Tung Tung Sahur dağıttı evi diyor.
Yalan söylüyorsunuz şu anda bana. Ben size, ben size yapacağımı biliyorum.
Evet.
Siz bu ortalığı topluyor musunuz, toplamıyor musunuz?
Toplamıyoruz.
Toplayacaksınız.
Hayır.
Toplayacaksınız.
Hayır.
E, <gasps> bak yine atıyor. Aa, anneciğim bu kalemleri böyle atarsan bu kalemler kırılır. Bir daha nasıl boya yapacaksın? Bak şu yaramın.
Bizim başka kalemlerimiz var.
E, onları da böyle atarsanız onlar da bozulur. Anneciğim yapma öyle şeyler oğlum.
Onda büyük bir tane.
Karan, hayır yapmayın öyle şeyler.
Dağıtmayacağız. Şey, toplamayacağız.
Bir şey söyleyeceğim. Eğer ki ortalığı toplamazsanız size ceza vereceğim. Duyuyor musunuz beni? Bu arada ay, yürüyecek yer bile kalmadı. <gasps> Şu yerlerin haline bakın ya.
Dağıtayım, dağıtayım.
Hayır dağıtmayacaksınız. Dağıtalım diyor. Şuna bak bir de. Bak bir şey söyleyeceğim. Çok kızıyorum şu anda size. Size şu anda çok kızıyorum.
Evet.
Hayır hayır dağıtmıyorsunuz. Gel buraya. Gel bakayım buraya. Ben size yapacağım biliyorum. Size ceza vereceğim şimdi. Bu ortalığı madem toplamıyorsunuz da dağıtıyorsunuz. Şu yaramazlıklara bakın. O zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz şimdi?
Telefonu niye atıyorsun?
İyi oldu. Dağınıklıksa o da dağınıklık.
Aa, ya kırdı.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Dinle beni. Madem bu ortalığı toplamıyorsunuz o zaman cezalısınız. Cezanız ne biliyor musunuz? Sizi oyun evine hapsediyorum.
Yok canım.
Çabuk oyun evine girin.
Uh-oh.
Çabuk. Çabuk oyun evinin içerisine gir.
Baba
Bak ben nasıl sığdıracağım şimdi. Gir çabuk oyun evinin içerisine.
Ben giremem oraya ya.
Gireceksin. Oyun evinin içerisine şey yapacağım sizi.
Giremem.
Hapsedeceğim. Çabuk gir. Gir çabuk oyun evinin içerisine.
He?
Gir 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 gir. Gir çabuk. Çabuk olun hadi. Madem ortalığı toplamıyorsunuz, o zaman zarar vermeyeceksiniz.
İt beni Karan. Kafamdan it.
Sizi buraya hapsedeceğim. Görürsünüz gününüzü. Karancığım sen de giriyorsun hemen oyun evinin içerisine. Gir çabuk oyun evinin içerisine.
Ee, yer kalmadı Karan.
Nasıl sığarsanız sığın. Onun içerisinde kalacaksınız. Dışarıya da çıkmayacaksınız.
Yok canım.
Orayı dağıtamayacağınıza göre öylece kalacaksınız.
Sen biz buradayken sen evi toplayacaksın mı?
Hayır.
Ne ne oldu şimdi biz?
Cezanız bitince toplayacaksınız.
Bu nasıl ceza?
Cezalısınız onun içerisinde. Bakın durun şuradan göstereceğim şimdi size. Bakın bakın ne yaptılar burada. Bakın buraya hapsettim onları. Bak bak Karan nerede bakayım bir, Mustafa gözüküyor. Ha işte Karan da burada. Ben şimdi onları böyle oyun evinin içerisine hapsettim. Onlar bu oyun evinin içerisinde kalacaklar. Hiçbir yeri de dağıtamayacaklar. Cezaları bitince de kalkacaklar, oradan çıkacaklar. Bütün evi toplayacaklar. Kapatın kapınızı. Karanlıkta kalın da aklınız başınıza gelsin sizin yaramazlar sizi. Şu hale bak ya. Ben dağıttılar dedikçe daha çok dağıttılar. Sok kafanı içeriye. Sok. Sok çabuk kafanı içeriye. Şuna bak. Oralardan çıkmaya çalışıyor. Sok. Sok o kafanızı içeriye. Çıkmayacaksınız dışarıya. Kalın orada. Bak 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 bak. Bana bak, cezalısın sen. Hayır çıkmayacak.
Çıkamıyorum ki, kaldım burada.
Gir çabuk içeriye. Çabuk içeriye gir. Çabuk. Arkadaşlar ben Arel'le Karan'ı buraya hapsediyorum şimdi.
Arel'le Karan mı?
Pardon. <laughs> Karan'la Mustafa'yı hapsediyorum. Gir çabuk Karan içeriye.
Kurtar beni Karan.
Çabuk içeriye gir. Çabuk.
Kurtar beni.
Hayır dışarıya çıkmak yok. İçeriye gireceksin.
Karan.
Çabuk. Gir. Girin içeriye. Çıkmak yok, tamam mı? Arkadaşlar ben Karan'la Mustafa'ya ceza verdiğim için videoyu devam ettiremiyoruz. Hayır cezalısınız. İçeride kalacaksınız. Dışarıya çıkmak yok. Akıllandığınız zaman çıkıp bu salonu toplayacaksınız. Duydunuz mu beni? Hadi bakalım.
Yani biz de burada yaşarız.
Arkadaşlar ben orada yaşayın.
Çıkmayız.
Çıkmayın.
Ha.
Cezanız bitene kadar çıkmayacaksınız. Ben Karan'la... <laughs> Şuna bakın ya. Gir çabuk içeriye. Karan'la Mustafa'yı hapsettiğim için videoyu sürdüremiyorum. Siz bizim kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Uh-oh.
Bu ses de ne ya? Bu ses Karan'dan mı geliyor? Oyun mu oynuyor? Ne yapıyor ya? Nerede bu çocuk ya?
Karan! Ay Karan niye yerde yatıyorsun?
Uh-oh.
Karan! Karan! Arkadaşlar Karan'a bir şey olmuş. Karan! Karan! Anneciğim! Ay bu çocuk neden yerde yatıyor? Düştü mü? Ne yaptı? Yastıklar da yerde. Karan anneciğim! Anneciğim! Anneciğim kalk! Kalk anneciğim! Kalk! Karan! Hah, ayıldın mı? Anneciğim! Anneciğim! Karancığım beni duyuyor musun? Anneciğim! Aa Karan ayıldı ama şimdi de hiç konuşmuyor. Anneciğim konuşsana. Karan! Karan konuş diyorum. Hah kalkıyor galiba. Kalk anneciğim. Kalk oğlum. Anneciğim uyuyor musun? Ne yapıyorsun? Anlamadım ki yerde. Karan kalk anneciğim. Bu ses de bundan gelmiyormuş ya. Anneciğim gel. Gel bakalım gel. Anneciğim konuşsana benimle. Ne yapıyorsun? Aa Karan iyi misin sen? Anneciğim benim ben. Annen oğlum konuşsana benimle. Anneciğim kalk. Kalksana oğlum konuşsana benimle. Kalk oğlum. Aa bakıyor gülüyor konuşmuyor ya. Anneciğim konuşsana ya. Anneciğim kalk annem bak ben geldim. Ne oldu sana, düştün mü sen?
Sen, sen kimsin?
Ben mi kimim? Anneciğim benim işte annen.
Uh-oh.
Kalk bakalım ayağa hadi. Kalk, sana ne oldu Karan? Anneciğim kalksana. Ay Karan'a bir şeyler olmuş arkadaşlar ya. Yerden kalkamıyor bir türlü. Anneciğim senin uykun mu var? Niye yerlerde yatıyorsun sen ya? Karan. Anneciğim. Allah Allah ne olmuş bu çocuğa ya? Anneciğim kalk diyorum sana, ne olduğunu söyle. Anneciğim ne oldu sana?
Sen kimsin?
Benim anneciğim annenim ben senin, nasıl sen kimsin? Ne oldu sana? Ay Allah'ım çocuğa bir şeyler olmuş çocuklar ya.
Yine zıplayacağım.
Zıplı yine mi zıplayacaksın? Nasıl yani? Sen zıpladın diye mi böyle oldun? Anneciğim dursana ya. Oğlum konuşsana benimle. Bak konuşmuyor da. Anneciğim niye zıplayıp duruyorsun ya? Aa ay ne yapıyorsun? Yoksa sen böyle mi düştün? Sen böyle zıplayıp mı düştün? Karan sen zıplayıp da mı düştün anneciğim? Konuşsana oğlum ya. Galiba çocuklar bu koltuktan düşmüş. Düşmüş ve hafızasını mı kaybetti acaba? Bana sen kimsin deyip duruyor.
Yine
Bakın şunun yaptığına bir bakın ya. Anneciğim sen ne yapıyorsun ya? Dur anneciğim düşersin, yapma, zıplayıp durma. Sen koltuktan mı düş? Anneciğim ben kimim? Benim kim olduğumu biliyor musun? Kimim ben anneciğim? Karan, Karan bir bana bak. Karancığım.
zıplayacağım.
Anneciğim senin kardeşin var. Sen kardeşin kim biliyor musun? Sen benim kim kim olduğumu biliyor musun sen benim? Ben kimim? Kimim ben anneciğim? Kimim ben? Ay bak yaptıklarına bir bakın şunun ya. Ben kimim anneciğim?
Seni Tanımıyorum.
Beni nasıl tanımıyorsun ya?
Uh-oh.
Ben senin annenim ya. Peki senin babanı kim biliyor musun anneciğim? Tanıyor musun sen babanı?
Tanımıyorum.
Babanı da mı tanımıyorsun? Anneciğim senin kardeşinin adı ne? Senin kardeşinin adı ne?
Kapıştı.
Köpüş mü? Anneciğim senin köpüş diye kardeşin yok. Senin kardeşinin adı Arel oğlum. Ya bu çocuk galiba hafızasını kaybetmiş arkadaşlar. Bu galiba koltukta zıplamış düşmüş.
Ayağımı kaybettim.
Şuna bakın bir yaptıklarına. Hiçbirimizi tanımıyor.
Ayağımı kaybettim.
Ne oyuncağı, sen aklını kaybetmişsin. Hafızanı kaybetmişsin anneciğim ya. Seni doktora götürmemiz lazım. Karan sen hiçbir şey hatırlamıyorsun. Kalk, sen doktor kim biliyor musun? Ha, doktor kim biliyor musun sen? Kim biliyor musun doktor? Biliyor musun doktor kim?
Bilmiyorum onu.
Bilmiyorum diyor. Bakın şuna bakın, doktoru bile bilmiyor. Kalk anneciğim kalk, hemen gitmemiz lazım bizim.
Gitmeyeceğim.
Nasıl gitmeyeceğim? Karan gideceğiz diyorum sana. Doktora gideceğiz diyorum. Buraya gel. Karan. Ay şunun yaptığı yaramazlıklara bakın ya. Hafızasını kaybetmiş bu çocuk. Düşmüş, hafızasını kaybetmiş. Hiçbirimizi tanımıyor. Bir de doktora da gitmeyeceğim diyor. Anneciğim dönüp durma, başım döndü ya. Dursana Karancığım şurada bak ya. Yaptıklarına bakın çocuklar şunun ya. Anneciğim nasıl yakalayamam seni? Ben seni yakalarım ama senin başın dönecek ya. Dönüp durma. Aa, yaptığına bakın şunun ya. Arkadaşlar benim Karan'ı hemen yakalayıp hastaneye götürmem lazım. Çünkü Karan düşünce hafızasını kaybetmiş. Hiçbirimizi tanımıyor. Siz de kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Uh-oh.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu Karan'ın sesi çıkmadığına göre kesin yine abur cubur buldu, onları yiyor. Bakalım nerede bu Karan? Karan anneciğim.
Uh-oh.
Bakın ne dedim ben size. Bakın ben size ne dedim. Bu Karan'ın sesi çıkmıyorsa yine oturmuş abur cubur yiyordur dedim değil mi çocuklar? Şuna bakın anneciğim, bu ne ya? Bir kabın içerisine bonibonları koymuşsun, bir kaba jelibonları koymuşsun. Ne yapıyorsun anneciğim? Karancığım bu kadar abur cubur yenir mi anneciğim? Hasta olacaksın diyorum sana.
Onların ayak vardı, ayak.
Ne vardı? Ayak mı vardı?
Ay.
Ne ayağı vardı anneciğim ya? Bir de böyle hikayeler uyduruyor arkadaşlar ya. Şuna bakın. Koskocaman kasenin içerisine bir sürü jelibon koymuş, onları yiyor yaramaz Karan ya. Anneciğim bak bu kadar çok yersen hasta olursun diyorum sana. Niye sen abur cubur gördün mü dayanamıyorsun anneciğim ya? Hadi onları bırakalım, getir ver bana. Hadi getir ver, oyun oynayalım anneciğim, boş ver sen abur cuburu, gel. Hadi gel anneciğim.
Ben bunları yiyeceğim.
Anneciğim boş ver sen onları ya. Hadi gel bir tane, boş ver. Abur cubur yemek sağlıklı değil hem bak hasta olacaksın anneciğim.
Mm-mm.
Bak ya şu yaramaza bak. Peki Karancığım azıcık yiyeceksin tamam mı? Şimdi içeriye gidip geliyorum bir. Tamam mı anneciğim? Telefon çaldı. Telefona bakıp geliyorum. Ben geldiğim zaman bırakmış ol tamam mı? Yemek yok bak daha fazla tamam mı anneciğim?
Anne.
Heh, orada güzel güzel otur. Televizyonu izle ama abur cubur çok yeme tamam mı anneciğim? Ben telefona bakıp geliyorum hemen.
Ama.
Tamam.
A few moments later.
Anne.
Bu Karan yine niye bağırıyor ya? Neredesin Karan? Anneciğim bu ne hal? Şuna bakın arkadaşlar, Karan'ın yüzüne neler olmuş. Karan ben sana bu kadar çok abur cubur yeme demedim mi anneciğim? Her tarafında jelibonlar çıkmış ya. Şuna bakın arkadaşlar.
Beni kurtarın.
Görüyor musunuz? Şuna bakın. Her yerinde saçlarında bile jelibonlar var anneciğim ya.
Dik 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 dik.
Bu ne hal anneciğim ya?
Dik.
Dur. Bak nasıl da eğleniyor bir de haliyle. Anneciğim her tarafın jelibon olmuş ya.
Aa.
Başka bir yerinde var mı bakayım? Bacaklarında falan yok. Kollarında falan var mı? Yok, kollarında da yok. Yüzünde çıkmış çocuklar. Yüzünün her yerinde jelibonlar çıkmış. Daha hala yemeye çalışıyorsun anneciğim ya. Dur bakalım, şuna bakın, saçlarının içinde bile jelibonlar var. Ne oldu sana anneciğim böyle ya? Şuna bakın. <laughs> Her tarafı jelibon. Bir de onları çıkartıp çıkartıp yiyor çocuklar ya. Kalk anneciğim kalk. Ay buralarında bile jelibonlar var. Şuna bakın anneciğim, bir bakayım sana. Karan bir bakayım anneciğim ya. Bu ne hal oğlum ya? Çok korkmuştum. Neredeyse hastaneye götürecektim seni Karancığım ya. İnsanın yüzünde jelibonlar çıkar mı? Her yerine jelibon yapışmış nasıl yediyse çocuklar. Şu hale bakın. Bütün jelibonları da bitirmiş ya. Yarısından çoğunu yemiş. Anneciğim bu kadar çok jelibon yeme demedim mi sana ya?
Ah.
Bir telefona bakıp gelecektim. Şu haline bakın.
Bu buraya bak.
Hala jelibonlu geziyor ya. Anneciğim gel buraya gidelim, elini yüzünü yıkayalım senin. Her yerinde jelibon var. Daha hala bonibon yemeye çalışıyorsun Karan ya. Alnında da var anneciğim. Bak gel yanıma gel. Bakayım düştü mü? Ha düştü o da. Dur bakalım o jelibonu da ver bana. Ver bakalım elime anneciğim jelibonu. Senin nasıl yüzünün her yerinde jelibonlar çıktı Karancığım? Ne yaptın? Nasıl bir yemek yeme bu? Bak arkadaşlarını da dizmiş oraya, hiçbirine de paylaşmamış. Niloya falan niye paylaşmadın anneciğim jelibonlarından?
Çünkü, çünkü paylaştım.
Şimdi mi paylaşacaksın? Tabii ben yokken hepsini sen ye, ben gelince de paylaşıyormuş gibi yap değil mi Karancığım? Neyse Allah'tan bir şey yokmuş çocuklar. İlk görünce çok korktum. Yüzünün her tarafına jelibonlar yapışmıştı Karan'ın ama şimdi iyi neyse ki arkadaşlarına bonibon paylaştırıyor. Bakalım kimlere neler vermiş. Aa, köpeğe mavi bonibon, kediye sarı. Kim o? Labubu'ya pembe vermiş. Küçük Niloya vermedin mi? Vermiş. Turuncu vermiş. Büyük Niloya yeşil, kuzuya da pembe vermiş. Hepsine paylaştırmış. Sony'ye vermemişsin anneciğim.
Aa bakın bu bebeğe de vermiş. Yeşil vermiş bu bebeğe de.
Bu, bunu
Sony'e de verdin mi? Evet, bütün arkadaşlarına paylaşmış. Tamam, paylaştığına göre artık anneciğim abur cubur tabaklarını alabilir miyim?
ben de karı aldım.
Tamam. Artık herkese paylaştığına göre sen de yedin zaten. Ben bu kalanları kaldırıyorum Karancığım, tamam mı? Yoksa bak hasta olacaksın gerçekten. Yine her tarafında benekler çıkacak. Bak hala yiyor. Kiminkini buldu da yiyor bu çocuk ya yine. Anneciğim ver şu tabakları bana. Bak hiç söz dinlemiyor. Görüyor musunuz çocuklar? Hiç beni dinlemiyor bu çocuk. Herkese birer tane paylaştı. Koca tabağı da aldı, kendisi yiyor. Anneciğim böyle paylaşma olur mu? Tamam, sen de kendine bir tane aldıysan gerisini bana ver o zaman. Versene çocuğum. Bak nasıl inat, görüyor musunuz çocuklar, vermiyor. Anneciğim versene. Ay Karancığım ya, ver şunu diyorum sana. Bak doktoru arayacağım yoksa, ver diyorum sana. Arkadaşlar bu çocuk çok yaramaz olmaya başladı. Beni de hiç dinlemiyor. Daha fazla hasta olmadan ben en iyisi doktoru arayayım, gelsin o bari söylesin yememesi gerektiğini. Bak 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 hiç dinlemiyor beni ya. Anneciğim ver diyorum sana şunu ya. İki iki yiyor, görüyor musunuz çocuklar? Elinden almayayım diye tabaktan iki tane iki tane yiyor bir de. Yaramaz Karan seni. Neyse arkadaşlar, ben bununla baş edemeyeceğim. Bonibon tabağını o aldı. Bari jelibon tabağını ben kaldırayım da bunu yiyemesin. Anneciğim sadece onu yiyeceksin. Başka yemeyeceksin, tamam mı? Ben bunu kaldırıyorum bak. Anlaştık mı? Tamam. Arkadaşlar ben jelibon tabağımızı kaldırırken siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu beğenmeyi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.